Merhaba ve bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün masamızda hepimizin bildiğini sandığı bir hikayeyi, Ashâb-ı Kehf'i yani mağara arkadaşları kıssasını temelinden sarsabilecek bir metin var.
Evet, oldukça iddialı bir metin.
Paylaştığın bu kaynak neredeyse çocukluğumuzdan beri dinlediğimiz o meşhur yüzlerce yıllık uyku hikayesinin aslında tek bir ifadenin yanlış anlaşılmasıyla bambaşka bir yola girmiş olabileceğini söylüyor.
Kesinlikle.
Görevimiz şu, bu metnin izini sürerek zamanın bildiğimiz gibi tek bir çizgide akmadığı fikrini ve bir gün kavramının aslında kime ve neye göre tanımlandığını yeniden keşfetmek.
Kesinlikle heyecan verici bir iddia. Yani elinizdeki metin bu çok bilinen kıssaya alışılagelmiş tefsirlerin ve meallerin ötesinde dil bilimsel ve kavramsal bir büyüteçle bakıyor diyebiliriz.
Yani bir nevi özber bozacağız.
Aynen öyle. Amacımız o yaygın anlatının ardındaki orijinal ifadelere geri dönerek olaya bambaşka bir fizik ve varoluş penceresinden bakabilmek.
Pekala, o zaman hemen başlayalım. Hikayenin klasik versiyonu malum. Bir grup mümin genç, inançları yüzünden zalim bir hükümdardan kaçıyor, bir mağaraya sığınıyor ve orada ilahi bir mucizeyle tam 309 yıl uyuyorlar.
Evet, hepimizin bildiği hikaye bu.
Ama işte paylaştığınız metin diyor ki, bütün bu uyku anlatısı Kur'an'daki فَضَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ ifadesinin çevirisine dayanıyor. Ve bu çeviri metine göre hikayenin bütün seyrini değiştiriyor.
Aynen öyle. Bu ifade genellikle kulaklarına bir ağırlık vurduk ya da daha serbest bir çeviriyle onları derin bir uykuya daldırdık şeklinde aktarılıyor.
Evet.
Ve bu ilk yorum bir domino taşı gibi hemen ardından gelen ifadeyi de kendi yörüngesine çekiyor. O ifade de sümme beasnahum.
Yani sonra onları uyandırdık, uykuya daldırdık, sonra uyandırdık, kulağa mantıklı geliyor.
Mantıklı bir bütünlük var gibi duruyor, evet. Ama kaynak metnin vurguladığı şey şu: Arapçadaki darabe fiili inanılmaz zengin bir fiil.
Sadece vurmak değil yani.
Kesinlikle değil. Örtmek, perde çekmek, mühürlemek, hatta yola çıkmak gibi onlarca anlamı var. Metin, burada kulaklarına bir perde çektik veya onların dış dünyayla olan işitsel bağını kestik gibi daha birebir bir anlamın kastedilmiş olabileceğini öne sürüyor.
Bu çok farklı. Bu, bilinçlerinin kapandığı anlamına gelmek zorunda değil o zaman. Sadece algıları dış dünyaya kapatılmış olabilir.
İşte meselenin kilit noktası bu. Eğer uyumadılarsa.
O zaman uyandırılmadılar da. Bu durum peşinden gelen bease fiilini nasıl etkiliyor?
İşte tam da oraya geliyordum.
Be'ase fiilinin Kur'an'daki en yaygın kullanımı uyandırmak değil, asıl anlamı görevle göndermek, diriltmek, sevk etmek veya harekete geçirmek.
Peygamberlerin gönderilmesi için kullanılan fiil.
Aynen öyle. Dolayısıyla eğer ilk ifadeyi algılarına bir perde çektik diye anlarsak, ikincisi de sonra onları yeniden harekete geçirdik veya görevle gönderdik anlamına geliyor.
Bu anlatının odağını pasif bir uykudan aktif bir ilahi müdahaleye kaydırıyor. Ve o can alıcı soruyu sorduruyor. Eğer uyumadılarsa o yüzlerce yıl boyunca onlara ne oldu?
İşte burası gerçekten zihni zorlamaya başlıyor. Kaynağımız onlara ne olduğunu anlamak için önce Kur'an'ın zaman tasavvurunu, adeta zaman fiziğini anlamamız gerektiğini söylüyor.
Yani zamanın herkes için aynı hızda akan bir nehir gibi olmadığını.
Aynen öyle. Varlığın kendisine göre bükülen, esneyen bir şey olduğunu iddia ediyor. Yani Kur'an'daki zamanla ilgili bir ayeti okurken sormamız gereken ilk soru şu: Bu ayetin muhatabı kim?
İnsan mı, melek mi, yoksa bizzat yaratılışın kendisi mi?
Kesinlikle. Çünkü cevap zaman kelimesinin ne anlama geldiğini tamamen değiştiriyor. Tüm varlıklar aynı mutlak zaman denizinde yüzüyor olabilir ama her birinin yaşam hızı ve dolayısıyla zamanı deneyimleme biçimi bambaşka.
Metin bunu somutlaştırmak için dört farklı zaman ölçeği veya varoluş hızı örneği veriyor. İlki bizim zamanımız, insan zamanı.
Evet.
Hac suresi 47. ayeti referans gösteriyor. Rabbinin katında bir gün sizin saydıklarınızdan 1000 yıl gibidir. Yani daha ilk adımda bile bizim bildiğimiz gün ile ilahi kattaki gün arasında devasa bir fark var.
İkinci örnek de tam olarak bu noktayı derinleştiriyor. Ahiret insan zamanı. Hadid suresinde müminlerin nurlarıyla önlerinde ve sağlarında koşmaları anlatılır.
Bu koşma hali basit bir fiziksel eylemden öte bir şey mi o zaman?
Kaynağa göre evet. Bu, insanın artık farklı bir ontolojik forma, yani varoluşunun adeta işletim sisteminin değiştiği daha hızlı bir varoluş seviyesine geçtiğini gösteriyor.
Yani kelimenin tam anlamıyla daha hızlı bir frekansta var olmak gibi mi? Bir metafor değil.
Tam olarak öyle. Dünyadaki yavaş, maddeye bağlı varoluş biçiminden nura, yani daha yüksek enerjili ve hızlı bir varoluş biçimine geçiş. Dolayısıyla zaman algısı ve yaşam hızı bizim şu anki boyutumuza göre kat be kat artıyor.
Anladım. Pekala, bu insan boyutu. Peki ya insan dışı varlıklar? Üçüncü örnek melek zamanı. Bu gerçekten akıl almaz.
Evet, Me'aric Suresi.
Dördüncü ayet değil mi?
Melekler ve ruh için bir günün tam 50 bin yıl sürdüğünü söylüyor. 50 bin yıl. Bu rakamı insan aklıyla bir yere oturtmak neredeyse imkansız.
Neredeyse modern insanın yeryüzündeki tüm tarihi bir meleğin tek bir gününe sığıyor. Ama işte burada büyük resmi görmek gerekiyor.
Nasıl yani?
Metin bu 50 bin yılın bizim ölçülerimizle olmadığını, meleklerin kendi hız ölçeğine göre bir gün olduğunu belirtiyor. Bu çok önemli bir ayrım.
Ha, anladım. Yani biz kendi penceremizden bakıp, vay canına ne kadar uzun bir gün diyoruz ama
Ama ayetin asıl muhatabı melekler olduğu için bu onların kendi referans çerçevesindeki bir gün. Hatta kaynak metin bu durumu ışık ötesi bir hız olarak tanımlıyor ve meleklerin Kur'an'ın göğün yolları diye tanımladığı bir sistemle yükseldiğinden bahsediyor.
bu durum aklıma ister istemez Yıldızlar Arası filmindeki o sahneyi getiriyor.
Evet, hangi sahne?
Astronotların su gezegenine indikleri sahne, onlar için gezegende geçen bir saat, yörüngedeki gemide bekleyen arkadaşları için 7 yıla denk geliyordu. Kütle çekimin zamanı büktüğü o görelilik ilkesi gibi.
Mükemmel bir benzetme. İşte o filmdeki bilimsel bir ilkeydi, buradaki ise ontolojik yani varoluşsal bir ilke. Varlığın yoğunluğu veya hızı arttıkça zamanın akışı da ona göre değişiyor.
Ve geldik sonuncusuna, en soyut ve belki de en baş döndürücü olanına, kozmik yaratılış zamanı. Furkan suresindeki o gökleri ve yeri 6 günde yaratan ifadesi. Bu gün ne anlama geliyor?
İşte bu tamamen farklı bir kategori. Kaynağa göre bu ayetin muhatabı doğrudan doğruya gökler ve yerin kendisi olduğu için buradaki gün ne bizim 1000 yıllık hesabımıza ne de meleklerin 50.000 yıllık hesabına sığar.
Bize tamamen kapalı bir zaman ölçeği yani.
Tamamen insan aklının sınırlarını aşan, yaratılışın kendisine ait bir zaman birimi. Bunu bizim 24 saatlik günümüzle kıyaslamak, elmayla portakalı karşılaştırmak gibi bile değil, elmayla bir matematik formülünü karşılaştırmak gibi bir şey olur.
Tamam, bu dört farklı zaman ölçeği inanılmaz. İnsan, ahiret, melek ve kozmik zaman. Peki tüm bu farklı zaman ölçekleri Ashâb-ı Kehf'i bu denklemin neresine yerleştiriyor?
Evet, asıl soru bu.
Mağarada geçirdikleri o yüzlerce yıl hangi takvime, hangi varoluşun saatine aitti? Onlar bu kategorilerden birine sığıyor mu?
İşte metnin vardığı o sarsıcı sonuç tam da bu sorunun cevabında yatıyor.
Hiçbirine ait değildi.
Hiçbirine mi?
Ne bizim gibi insan zamanına, ne melekler gibi melek zamanına tabiydiler. Onların durumu tamamen apayrı, kendine özgü bir şeydi. Şimdi en başta konuştuğumuz o ifadelere geri dönelim.
فَضَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ.
Evet, eğer bu ifade uykuya dalmak değil de dış dünyaya olan algılarına bir perde çekmekse, bu onlar için adeta zamanın askıya alınması anlamına geliyor. Ve sümme ba'atnahum ifadesi de uyanmak değil.
O askıya alınmış durumdan tekrar harekete geçirilmek veya gönderilmek demek.
Tam olarak bu.
Bir saniye, yani onlar zamanın içinde uyumuyorlardı, zamanın dışına mı çıkarılmışlardı? Kendi kişisel zaman akışları durdurulmuş ama dışarıdaki dünyanın zamanı normal bir şekilde akmaya devam etmiş.
Kesinlikle. Onlar için bir nevi ara varlık düzeyinde kendilerine özgü bir zaman ölçeği yaratıldı. Biyolojik saatleri, yaşlanmaları durduruldu. Çünkü maruz kaldıkları şey biyolojik bir uyku değil, ontolojik bir geçişti.
Varoluşlarının ayarları değiştirildi yani.
Aynen öyle. İşte bu yüzden uyandıklarında aralarında konuşurken bir gün ya da bir günden daha az kaldık diyorlar. Çünkü kendi öznel deneyimlerinde, kendi içsel saatlerinde hissettikleri süre buydu.
Ama dışarı çıktıklarında 309 yıl geçmişti.
Evet, şehirlerinin, paralarının, insanlarının tamamen değişmiş olması onların yeniden gönderilmelerinin bir delili, bir ayeti, bir işaretiydi.
Kısaca özetlersek o zaman. Elimizdeki bu metin, Ashâb-ı Kehf kıssasına dair bu yaygın uyku anlayışının aslında daha derin ve daha radikal bir anlama sahip olabilecek bir ifadenin daraltılarak çevrilmesinden kaynaklandığını öne sürüyor.
Evet ve bu anlamın kapısını aralamanın yolu da Kur'an'ın varlığın doğasına göre değişen, esnek ve göreceli zaman anlayışını fark etmekten geçiyor.
Yani zaman mutlak değil.
Değil. Varlığın ontolojik yapısına yani varoluş biçimine sıkı sıkıya bağlı, insan için ayrı, melek için ayrı, kainatın kendisi için apayrı işler.
Bu çerçeve, Ashâb-ı Kehf kıssasını bir uyku mucizesi olarak değil de,
Bir ontolojik mucize olarak okumamıza imkan tanıyor. Asıl mucize yüzlerce yıl bozulmadan uyumaları değil, zamanın ve mekanın kurallarının onlar için özel olarak askıya alınmasıdır.
bu incelemeyi noktalarken aklınızda kalması için şöyle bir düşünce bırakalı. Eğer zaman farklı varlıklar için bu kadar farklı akabiliyorsa, hatta tek bir varlık olan insan için bile farklı hızlarda var olmak mümkünse, bizim şu an deneyimlediğimiz tek ve çizgisel hayat algımız aslında ne kadar mutlak?
Çok iyi bir soru.
Kaynağın ima ettiği gibi yaşam hızımız bir gün değişebilirse, şu anki zaman deneyimimiz gerçekte ne kadar sabit ve sarsılmaz olabilir?